Emir Başkan, merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim.
Bayağıdır video çekemedik.
Aynen.
Emir Başkan, bugün tıraş olmuşsun, saatler olsun.
Tamam, teşekkür ederim.
Halin, keyfin yerinde mi?
Yerinde.
Ne yapıyorsun?
Film setinden geliyor şu anda, Kuzeykent'ten.
Çok güzel, çok güzel. Nasıl bir film çekmeyi düşünüyorsunuz? Nasıl bir program var?
Ve Eliminin dayı şarkıyla beraber böyle oyuncu bilen olarak katılmayı istedim yani.
Çok güzel, çok güzel. Ya sen zaten Emir Başkan ismiyle artık yavaş yavaş ünleniyorsun.
Aynen. Zengine doğru gidiyorum bakalım.
Asmalı Bahçe'de huzur içinde.
Sessiz sakin bir şekilde.
Koltuk, koltuk kral koltuğu gibi.
<laughs>
Kral başkanlar böyle koltukta oturur, değil mi?
Aynen. CHP Genel Başkanı Özgür Özel gibi. Ona da çok selam olsun buradan.
Evet, Özgür Başkan'ın da en kısa sürede buraya bekliyoruz zaten. Ama film setinde nasıl bir film çevirmeyi düşünüyorsun?
Gerilim mesela.
Gerilim, korku, gerilim filmlerini seviyorsun.
Korku. Aynen, aksiyon.
Aksiyon filmleri.
Kavgalı, kavgalı dövüşlü. Sevişmeli. <laughs> 18 artı film adı 18 artı. <laughs> Kızlı kızlı.
Özel
Öpüşmeli filan.
<laughs>
Aksiyonlu.
Aksiyonlu.
Aşk-ı Memnu gibi.
Şey, Aşk-ı Memnun'u sevdin mi? O filmi sevdin mi?
Aynen, o filmi izliyorum ben Kanal D'de.
Valla.
Aynen.
Başka izlediğin filmler ne var?
Korku filmi, zombili mombili böyle Amerikan filmi.
Bin Bir Gece'yi izledin mi? Bin Bir Gece, Ihlamurlar Altını.
Yok, ben hiç onu bakmadım, bilmiyorum. Hiç izlemek nasip olmadı yani.
Yani sen diyorsun ki Aşk-ı Memnun izle, değil mi?
Aynen. <laughs> Aksiyon.
Orada Aşk-ı Memnun biraz karışık ya.
Yani
Deniz üstünde dalgalı dalgalı.
demin dediğim gibi yani
Kuzey havalar nasıl?
iyi, sıcaktı.
Berber ne yapıyor? Berberin keyfi yerinde mi?
Aynen, Gökhan Bey'in yerine bunu uğramadım. Hakan Bey'le tıraş oldum bugün.
Gökhan Bey'e buradan selam söyle. Tıraş.
Gökhan Bey çok selamımı saygılarımı söylüyorum. Mutlaka inşallah benim işimi çözer. Çok memnun olacağım yani.
Tamam.
Evet Gökhan Bey, mesaj yerine ulaştı galiba. Emir Başkan buradan sevgi saygılarını, hürmetini
Aynen.
benim işte elini taşın altına koysun diyor. Ama büyük, taş büyük herhalde. Elini...
Aynen. <laughs> Kayışı kopardık yine. Bugün tam koptuk. Bugün kayış kopuk yine.
<laughs> İyi. Gökhan Başkan'a buradan ne selam söylüyor mu?
Mutlaka benim işimi çözsün. Zaten bugün dün mü öbür gün mü il başkanının yanına gidecektim üye olmayı. Gidemedim. İşim var diye beni kandırdılar. Üye işim Ağustos'un 15'ine kaldı.
Tamam. O çözerler. Onlar söz vermişseler bir olayı yoluna koyarlar.
Ama ne zaman?
Ha, yoluna koymasalar da kayışı azıcık uzatırlar.
Ben o evime o ben basın verdim işte.
<laughs> İnşallah, inşallah. İnşallah. Olay
Benim Siyazan'dan bir ses falan varsa evlenme konusunda
ya Emir Başkan, seni biz Gürcistan Batum'a getireceğiz.
abo oradan işte çıkamayız. Masraf çok olur. Siyazan'dan şöyle güzel.
Sen masrafı düşünme. Hasan kartı atar önüne şöyle.
Onda yok ki kal sıfır. Yok.
Emir Başkanı mı? Emir Başkan'a mı yok çekecek yani.
<laughs>
Vallahi bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz.
Konusu karışıktı yani.
Söylemek istediğim bir şey var mı son buradan?
Yok. Yok. Teşekkür ederim yani.
Herkese buradan videomuzu beğenmesini, abone olmasını.
Aynen mutlaka bekliyorum Asmalı Bahçe'ye yani herkese.
Tamam. Videomuzu izleyen kişilere buradan sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız lütfen. Teşekkür ederiz.